Custo T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bilgilerle tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar video başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Her şey gerçekten sadece sizin için arkadaşlar. Evet, hemen videoya başlıyoruz. Arkadaşlar üç nokta sıfır güncellemesinden bir önceki videomda bahsetmiştim. Ama e, birkaç yeni ekstra bilgi ekleyeceğim arkadaşlar. Artık e, yeni gelecek premium sandıkta hangi silahın olacağı belli oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yeni gelecek Kar doksan sekizin görüntüleri bu şekilde. Bu ilk seviye hali arkadaşlar. Evet, detayları var, ışık detayları var. Çok güzel, şu detayı da çok güzel. Şöyle bir mavi ışık detayı var. Ölüm mesajı çok güzel, gayet güzel. Premium sandıklarınızı biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bir üç nokta sıfır güncellemesinde olan özellik kanca özelliği. Kanca ile giderken bir anda planörle yön değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yeni gelen özelliklerden bir tanesi olacak diye söyleniyor arkadaşlar. Klonlanma özelliği geliyor arkadaşlar. Klonlanma özelliğiyle beraber rakiplerinizin yerini daha iyi görebileceksiniz. Hatta rakiplerinizi şaşırtabileceksiniz. Önce klonlanan kişi gidip düşmanın yerini takım arkadaşlarına söyleyebilir arkadaşlar. Bu özellikler geliyor. Arkadaşlar bundan sonra rank biraz az kasacağım. Ee, sadece normal şu yetmiş sekiz olan seviyemi arttırmaya çalışıyorum. Ondan dolayı bu aralar sadece V S al oynuyorum. Ee, hatta bana eşlik etmek isteyen olursa da belirtirse yorumlarda çok sevinirim arkadaşlar. Hemen oyun videomuza da geçelim. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe formamı giydim. Kısmetse yarın Fenerbahçe'nin maçına gidiyorum. Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Şans getirsin diye formamı da giydim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bazen oyun oynarken, e, emülatörde bug'a giriyor. Böyle her şey siyahlaşıyor. Bunun bir çözümü var mıdır? Bilgisi olan varsa yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Bilgim yok. Dur ya, birinci şahıs mı oynasam acaba? Artık bu saatten sonra bu ziyarı sanırım herkeste olacak. Çıkartamayan varsa bu zamana kadar muhakkak şu dönemde yüklensin. Hala klasik sandıkta olacak mı olmayacak mı bilgimiz yok arkadaşlar. Kimisi olacak diyor, kimisi olmayacak diyor. Bilmiyorum. Net bir fikrim yok.
Evet arkadaşlar, win aldık. on sekiz leşimiz var. Ee, bakalım kaç seviye puanı verecek arkadaşlar. Şimdi hep beraber göreceğiz. Bakalım kaç puan verdi. Tam bin beş yüz on üç T P verdi arkadaşlar. Yani bu gerçekten çok iyi bir oran. Yani günde böyle bir saatinizi ayırırsanız gerçekten çok hızlı bir şekilde seviye atlayabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Herkese bol şans. Görüşmek üzere.